Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Şavkonuş. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Muhteşem İkili'den Ömer. Ee, bugün ban Bandicam nasıl Bandicam, Bandicam nasıl kullanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar e, Bandicam'da şuraya sakın basmayın. Şu kare bölgeye geldiğimizde arkadaşlar e, videonuzu nereye koymak istersiniz? O, e, buradan işte masaüstünü seçiyorsunuz. Bandicam daima pencerede. Sakın bunlara tık vermiyorsunuz. Gelişme içeri sakın bakmıyorsunuz. Tam ekranın kaydına başladı. Bunu tıklı, bunu tıklamıyorsunuz. Buna da şöyle yapmıyorsunuz. Hiçbir şey, hiçbir şekilde dokunmuyorsunuz buraya. Bunları böyle yapıyorsunuz. Sonra videoya gelince işte videoyu kaydet durdur, F üç e, duraklat F iki, görüntü F on bir e, istediğinizi yapıyorsunuz. Çıktı resimleriniz buraya geliyor veya videoların çık-, çıktıları buraya geliyor. Bilgi ise burada bilgisi var. Gördüğünüz gibi iki nokta sıfır nokta iki nokta altı yüz elli beş. Buradan genelde zaten böyle videonuz şuraya gelir. E, resmi bununla çekersiniz. Bununla durdurursunuz. E, direkt kaydetmek istemiyorsanız bununla durdurursunuz. Bununla da videoya başlarsınız. Basit gelişmiş U I'yi açarsın bununla. E, işte şöyle açılacak bu ekranı böyle bir oynatırsınız. Yerlerini falan yaparsınız. E, böyle kullanılır arkadaşlar. Burada da kaç, e, işte dakika falan olduğu yazar. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.